En sonunda herkesin geldiği yer orası. Öyle değil mi? Bir tanesi paşa ölmüş. Paşa ölünce şimdi bunların işi nasıldır? Namaz yok, niyaz yok. Cenazeye gelirler, siyah bir gözlük takarlar. Atarsalar kadınları da bir siyah başörtü atarsa atar şöyle arka tarafına doğru. Her tarafı yine açık. Şimdi eskiden biraz o vardı, o da gitti artık. Yakalarına birer toplu iğneyle birer fotokopisi çekilmiş bir fotoğraf. Şuraya bitse de gitsek diye böyle iki fotoğraf verirler. Bunların cenazesi böyle. Adamın hayatta duayla işi olmamış ki. Ne diye dua ediyorlar ölenlerine? Ne diye diyorlar biliyor musun burada? Işıklar içinde uyuyor. Toprağın bol olsun. Bak bak. Ulan toprağın bol olsa ne olur? Kıt olsa ne olur? Ya kıt herif. Dua bilmiyor dua. Işıklar içinde uyu. Bak bak. Ampulün 100 wattlık olsun. Mezarın led olsun. Hiç başka işin gücün yok. Ne yapıyorlar? Şimdi böyle bir cenazesi gelmiş cenazede. Hoca ne diyor? Allah rızası için namaza, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine Allahu Ekber diyor değil mi? Böyle deyince er kişi niyetine deyince oradan silah arkadaşlarından bir tanesi demiş, hoca, hoca, er değildi o demiş, paşaydı paşa. Ulan musallada paşa da yok, orgeneral de yok, korgeneral de yok. Öyle değil mi? İster bey ol, ister paşa, bir gün yatacağım musalla denen taşa. Gelebileceğin en son nokta sadece bura. Doğru mu? Doğru mu usta? Şimdi sen bu zenginlerin içerisinde kaldın da kaldın. Gelebileceğin en son nokta neresi? Söyle neresi? Dedik ya şimdi. Teneşir tahtası. Ne oldu yani? Bizim gasılhanede çalışan bir hoca vardı. Ya neler anlatıyor ya. Ya hocam diyor. Allah seni andırsın. Yaşamanın gayesi adamın aklından fikrinden çıkıyor gidiyor diyor ya. Ölüm, o ölüleri yıkaya yıkaya diyor.
Adam birkaç saat önce veya bir gece önce vur patlasın, çal oynasın bilmem ne. Şimdi ben sabah sabah söylemeyeceğim bazı söylediklerinizi. Onun söylediklerini. Canınızı sıkmayacağım. Midenizi bulandırmayacağım. Hocam diyor önüne geliyor diyor. Ne bileyim diyor ya. Sadece şu kadarını söylüyorum. Dün akşam ne yediyse onu bile biliyorsun diyor ya. Ve senin önüne geliyor, zengini fakiri yok. Hepsine aynı muameleyi yapıyorsun diyor. Değdi mi ya bunun için şimdi ahiretini yakmaya? Dünyanı da yaktın. Bak bizim cenazelerimize bak. Oo, hocaların cenazesi bambaşka olur ha. Öyle değil mi? Bir kalabalık böyle falan. Allah seni inandırsın. Hayatta tek beklediğim anım o benim. Kendi adıma söylüyorum. Hayatım boyunca o günün hayaliyle yaşıyorum mesela. Böyle kalabalık olur mu falan diye. Aynı nasıl bir insan askere giderken acaba beni uğratmaya çok kişi gelir mi? Düğünüm kalabalık olur mu falan diye düşünce oluyor ya. Daha sizin için erken belki de. Öyle olmuyor mu? He. Aynı onu da düşünüyorsun. Artık belirli bir zamandan sonra cenazem nasıl olacak? Kalabalık olacak mı? İnşallah kalabalık olur. İşte bu bizim ehli sünnet hocaları da Allah nasip ediyor onu. O yüzden Ahmet İbn Hanbel Hazretleri ne buyurmuş? Bizim ile ehli bidatın arasını ayıran en büyük farklardan birisi de cenazemizdir demiş. Niye? Bizim cenazelerimiz Allah bereket koymuş. Doluyor taşıyor. Ama onların cenazesine bak. Ya adamı şurada leş arazisine atalım da gelelim derdinde millet. Onun arkadaşları diyor ki bu diyor bizi diyor meyhaneden, kerhaneden, çayhaneden alıkoydu diyor ya. Bir an önce şunu atalım gitsin diyor ya. Bizde ise adamın cenazesinin başında günlerce ağlıyorlar. Gidenin arkasından ağlıyorlar. Öyle değil mi? Mümin öldüğü zaman şu namaz kıldığı yerlere ağlıyor. Ramazan Efendi. Ha o sarık ağlıyor, ha o yüzük ağlıyor, çorapların ağlıyor, cübben ağlıyor, ağlıyor da ağlıyor. Biliyor muydun? Ayakkabıların ağlıyor. Arkanda millete o kadar hizmet etmişsin. Onlar ağlıyor. Ya iyi adamdı be falan. Bizim ehl-i sünnette de böyle de bir şey var. Ölmeden değerin bilinmez. El üstünde tutunman için illa tabuta konulman lazım. Öyle de bir şey de var yani ama. Evet. Ve eyyü